Şu Ajazz AJ159 Pro. Tabi bu Pro değil. Onu anlatacağım şimdi. Bu 8000 Hz'lik şeyde stokta kalmamış. Ben de gittim P'sinden sipariş verdim. Stokta o vardı. 1000 Hz'lik. Bir de şarj istasyonu falan olan var. Ondan sipariş ettim. Tabi ben bilmiyorum. Ben ikisini de Pro zannediyorum. Pro'su değilmiş. P versiyonuymuş. Bunun içinden ne çıkıyor dersen, içinden sadece mouse, kablosu, bir de şu çıkıyor birader. Şu da dongle'ı. Şarj istasyonu. Varmış lan bayağı parça. Mouse, şarj istasyonu, dongle, bir de kablo. Dördü çıkıyor. Başka ekstra bir şey yok. Şimdi gelecek olursak bunun diğeriyle Pro ile arasında ne fark var? Pro'su 8K, bu 1000 Hz. 8000 Hz, bu 1000 Hz. Aynı sensörü kullanıyorlar. Ben bir fark anlamadım. Çünkü diğerini kullanmadığım için. Ama bu nasıl dersen akıyor yağ gibi mouse yani. Mesela oyunlarda şöyle hızlı dönmemiz var ya, şöyle hızlı çeviriyor sağa sola. Onlarda falan çiçek acı. Tak diye dönüyor yani. Sıkıntısı yok. Mouse'un kendisi. Hafif ama harbiden bayağı hafif bir mouse. Bu da istasyonu. Bak P yazıyor zaten, gördün mü? Hacı bak bu da driver'ı. Driver'ı indirdim ben Ajazz. Yazdım direkt modeli yazdım geldi. Buraya girdiğin zaman tuş atamaları. Sol klik, sağ klik, orta top, sağ sol, penaltı gol hesabı. Buradan kafana göre ayarlıyorsun. Hemen bir altına geldim, bir DPI seçenekleri var. Burada mesela atıyorum 2500 DPI seçtin. Bak seçtim. Oradaki renkle buradaki renk bir oluyor hacı, yanan renk. Anladın mı meseleyi? Oradan ayıkırsın ben kaçtayım kaça geldim hesabı. Hiç uğraşmazsın. Buradan ayarlıyorsun basarak. Buradan direkt altından da manuel ayarlıyorsun. Burada hertz var. 125, 250, 500, 1000. Uyku modu abi yatayım hesabı, bir yat kafana göre. Geldin dokundun abi uyan hesabı. O marka. Sensör performansı bunu tam ayıkamadım dayı. 1.0 milim, 2.0 milim. Kaldırdım falan cart çut muhabbeti. Burada ışıklarda da nedir bu? Lightning effect. Mouse'un üstündeki ışık yanıp sönsün mü? Nefes alarak mı sönsün? Sıçsın mı? Osursun mu? Kafana göre ağır mı sönsün? Hızlı mı yansın? Cart çurt muhabbeti ayarlıyorsun buradan. Fazla da bir boku püsürü yok. Burada da işte check update bakalım ne diyor? Sen diyor son versiyondasın zaten diyor. Bu da böyle bir muhabbet. Mouse güzel. Ben ekstra bir şey beklemiyorum zaten. Aa uçuk kaçık bir şey olsun. Gerek yok. Bana bu yetiyor. Sen de benim gibiysen al arkana bakma. Biraz geç geldi bana ama geldi sonuçta. Yani Pro bulamadım ben. Ben de P ile Pro'yu bir zannediyordum. Meğer değilmiş yani, anladın mı? Arada ne fark var? İşte 8000 Hz ile 1000 Hz ikisinin arasındaki fark bence. Yani şu an onu görüyorum ben. Başka bir farkı yok. Güzel. Saat gibi mouse. Görüşürüz hacı.